Minişler, yaramaz kuzenim iyi seyirler. Of anne, ne zaman gelecekler? İki saattir bekliyoruz. Ya kızım o kadar uzakta değil. Ya çok uzaktalar pardon. Birazdan geliyorlar beş on dakikaya. Ben arayayım. Alo, ne zaman geleceksiniz? Ah tamam. beş dakikaya buradalarmış. Peki bekleyelim o zaman. Yürüyerek geliyorlarmış. O yüzden uzun sürmüş. Yürüyerek ne zahmetleri varmış ki bizim korumaları yok yani. Aha hayaller. Gel buraya. Gelmeyeceğim. Gel buraya. Gerçekten mi? Kızım bak sen onların ablasısın. Ya, çocuklar durun. Teyze. Hmm. Teyzeciğim. Efendim sana hediye aldım, ister misin? Yok şey eniştem nerede geliyor? Valizlerimizi taşıyor. Hani bir hafta kal, bir ay kalacağız ya. Pardon, hafta nereden çıktı? Bir, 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 bir ay mı? Neden? Nasıl bakacağım? Bilmiyorum. Hadi aşkım valizleri getirecektin. Of, o kadar zor değil yani. Öf, nesi zormuş? Kesin zordur bir de yani. E zor tabii ki. O kadar onca eşyayı alırsan. Neyse artık eve geçelim. Evet çok üşüdük sokakta. Hem kış. Buyurun efendim. Hayır ya ben hep ben kazandım. Hadi o zaman kimin kazandığını taş kağıt makas yapalım. Taş kağıt makas. Olmadı. Aynı anda taş taş. Bak seni yeneceğim. Anne bana gerçekten bu yaramaz kuzenleri mi bırakıyorsun? Gel kızım sana bir şey diyeceğim odamda. Daha mutfakta diyeyim. Gel kızım hadi. Bir seninle bir durum konuşmak istiyorum. Kuzenlerin hakkında geliyorum. Bak kızım eğer kuzenlerin ağlarsa ne yapacaksın söyleyeyim mi? Ne yapacağım? Onlara hemen çikolata vereceksin veya jelibon. Yoksa çok sinirlenirmişler. Yani evi mahvedermiş. <gasps> Anne hemen veririm ben tabii ki de. <gasps> Ya! Güzel.
Of susun. Hani çikolata. İyi dağıtacağım. Alın çikolata. Verdim çikolata. Aferin benim güzel kızıma. Neyse hadi bakalım şimdi sen git bakalım uyu biraz istersen. Anne ben bunlara bakmak için görevlendirdim. Ee, peki tuvalete geldiklerinde normal bizim tuvaletlere değil dışarı çıkıp kaldırma veya otoparkı işlettirebilirsin. Ne? Anne rezil olurum tam mahalleye. Hem onlar sosyete. Olmazsın olmazsın kızım. Neyse. Tuvaletim geldi. Tamam hemen dışarı çıkıyoruz. Allah'ım sabırla sabır Rabbim. Ay çiçekleri işlettireceğim. Haydi çıkalım. Gelin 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 hadi. Gelin. Tuvaletimizi altımıza yapmayacağız. Bir bahçe yapacağız. Gelin yapın artık tuvaletinizi. Çekil lan. Asıl sen çekil. Çikolata. Hadi eve. Evet. Uykumuz geldi. Uykumuz geldi. Tamam sizi ben yatağımda yatarım. Yaşasın. Ama biz beşik istiyoruz. Beşik. Bu yaştakilere. Asla size beşik vermem. Bize ne be beşik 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 beşik. Hadi gel yatalım biz boş ver beşik. Ben yerde yatacağım. Yer daha da rahatmış. Tamam. Durun durun. Sen üşürsün, al şunu. Ah, hiç düşündüğüm gibi değil. Ne oldu kızım? Baba ya ne oluyor ki şöyle şu kuzenlerim çok yaramazlık yapıyor. Bir ay. Baba ben bir ay, bir ay beklemem. Çocuğum tamam ben anlıyorum ama senin dayanman gerek. Ben de artık sıkıldım onlardan. Çok istek istiyorlar ama yapacak bir şey yok. Onlar senin kuzenin. Uf baba.
Ne konuşuyorsunuz böyle? Bu fen işte. Kuzenlerim çok yaramazlık yapıyor. Ah tamam canım. Bir ay kaldı. Şu bir ayı da hatırlatmayın ya. Ee, ne yapıyorsun? İyiyim ya. Gazete okuyordum geldim. Aa ne gazetesi? Uy, Atatürk'ten bahsediyor da biraz. Hı, tamam neyse. Hmm. Bücürler, bücürler, bücürler. Uyanın hemen. Beş dakika. Uyan dedim. Ya. Hemen salona. Hı. Of ya tamam. Aa. He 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 he. Ne yapıyorsun? Oyuncak. O tatlı oyuncak benim olacak. Asla seni vermem. Bu ne ne? Of ya. Gıcık kardeş. Bunu hiç sevmiyorum. Kardeş diyordum kuzenler. Hı. <laughs> Ben uyuyacağım. Odamı da dağıtmışlar ya. Allah Allah. Şöyle çantalarımı koyayım en iyisi. Koydum vallahi. Daha da fazla halim yok. Annem anlar. Anne kuzenlerim yatağımda uyuyor. Uyku. Hadi bakalım akşam yemekleri hazır. Ee, Nuray abla ben Cookie'nin arkadaşıyım. Ben de yiyebilir miyim yemek? Annem annem izin vermişti. Ah tabii ki. Şu yemekleri sevmiyorum. Aklıma bir plan geldi. Kuzenime kışkırtma vermem gerek. Kardeşim gelsin. Kışkırtma ama çok güzel. Hmm, görmek istemiyorum ben. Arkadaşın geldi. Ne? Tüylü mü? Evet. Tamam babamlar da geliyor hani enişten de. Yeme. Anne onlar yemeğe hani gelmeyecekti. Dışarıda yiyecekti. Vazgeçtiler. Hmm, her yer kapalıymış. Tamam.
Geldim. Ben hemen yemeklerinizi getiriyorum. Salata yapmıştım. Başka yemeğim yok galiba. <gasps> Yemek yapmayı unutmuşum. Ama biraz yaprak var. Yani yaprak senin yaprağı. Yer misiniz? Hem de yağ yağ. Hayır. Ya onun yağ yaprağını niye yiyelim ki? Manyak mıyız biz? Neyse artık salata yiyeyim. Hmm. Hey, ne yapıyorsunuz kuzenlerim? Hay. Yaşasın kışkırtma. Son.